Evet, yudumun ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bize güzel bir de çiçek yollamış bugün.
Durdurun nefes açılsın.
Onu buradan kocaman öpüyorum güzel kalbinden. Evet, biz şimdi çalışmaya devam edeceğiz. Evet, misafirliğin kısası makbul. Sizleri şöyle dışarı alalım ki biz çalışmaya devam edelim.
Kolay gelsin.
Sizi seviyorum, kendinize iyi bakın.
Biz de sizi seviyoruz.
Üzere. Şimdi hanımlar geldi diğer tarifimiz.
Kolay gelsin.
Tost ekmeğinden inanılmaz lezzetli bir tarif hazırlayacağız. Hem tatlı hem tuzlu hazırlayabileceğiniz bir tarif. Malzemelerimiz 4 dilim tost ekmeği, 2 yemek kaşığı çekirdek içi, 1 adet yumurta, 1 dilim kaşar peynir, 1 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı süt, birazcık tuz. Tuz yine size kalmış. İstediğiniz oranda. Tatlısı için de yarım su bardağı orman meyvesi, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şeker, birazcık da kuru yemiş kullanacağım. Ben bugün fındık kullanacağım. Öncelikle orman meyvelerimi şöyle tavama alıyorum. Tavamı kızdırdım. Hemen bir marmelat yapacağız bundan. Altını da kıstık. Biraz da şekerimizi ilave ediyoruz. Bir de kaşık alalım. Hemen tepsimizi de alalım. Tost ekmeklerimizi bir dahil edelim.
Tamam.
Şimşir kaşık önemliydi. Dün de söylemiştik. Neden önemli olduğunu. Daha sağlıklı, suyu çekmemesi. Şöyle. Of, güzel bir meyve marmelatı hazırlıyoruz. Şöyle eze eze. Ben meyvemin ziyan olmasını istemiyorum. Şimdi bir dilim tost ekmeğini aldık. Şöyle köşeden bir kesik atıyorum. Çeviriyorum. Diğer köşeden bir çizik atıyorum. Çevirdim. Bir çizik daha. Çevirdik. Bir çizik daha. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu şuraya alıyorum. Bir dakika. Kısa atmışım. Evet. Şöyle buraya sıkıştırdık. Bu parçayı buraya sıkıştırdım. Bakın. Hemen bu parçayı buraya sıkıştırdım. Ve bunu da buraya alta bıraktım. Bırakamadık çünkü bunu da kısa kesmişiz. Hemen orayı da uzatıyorum. Evet. Şöyle bakın. Bir gül şeklini aldı. Şöyle de göstermek istiyorum. Hemen tepsime alıyorum. Evet, bir tane daha. Şuradan köşeden bir çizik attık. Şimdi biraz derin atıyorum. Aynı sıkıntıyı yaşamamak için. İkinci çizik.
Sana bunu tutayım.
Her köşeden bir çizik. Ama biraz çapraz atıyorum bu çizikleri. Şöyle bunu da attık. Şimdi bakın tekrardan buradan aldım. Buradan buraya sıkıştırdım. Buradan buraya sıkıştırdım. Buradan da diğer kesiye bıraktım. Bakar mısınız? Of, ne kadar güzel gözüküyor. Tost ekmeğini sadece tost mu yapıp yiyelim? Bence yemeyelim. Güzel sunumluklar hazırlayabiliriz. Şöyle.
Senin yumurtanı da kırdım.
Tamam. Şimdi hemen bir
Sütünü de boşaltayım mı? Sen tarif mi edersin?
Evet, ben seni gerçekten güzel yetiştirdim. Buna çok eminim. Seni MasterChef'e göndereceğim. Şöyle. Bir dakika, yine mi? Evet. Şöyle, bunu da buraya sıkıştırdık. Evet, bir gülümüz daha hazır. Hemen bir tane daha yapıyorum ben. Şöyle.
Oh, marmelat da çok
Evet, buraya da. O 1-2 dakika daha kaynadıktan sonra onu alabiliriz. Soğutmamız gerekiyor. Bu arada böreğimiz inanılmaz güzel oldu. Birazdan sunumda göreceksiniz ve bayılacaksınız.
çıkartacağım onu.
Şimdi rüzgar güllerim hazır. Ne yapıyorum? Şimdi hem tatlı hem tuzlu dedik ya. Bizim fırçamız nerede balım?
Bunu alıyorum ben.
Tamam, sen onu bırak, fırçamı ver benim sen. Bir yumurta fırçası istiyorum. Şöyle. Bunun bir tık daha kaynaması lazım. Yani çektirme diyoruz biz buna. Meyveye şekeri dahil ettikten sonra meyve bir suyunu salıyor. Suyunu saldıktan sonra bir sıvı kıvam oluyor. Biz bunu koyultmak için biraz daha fazla kaynatıyoruz. İşte o işleme çektirme diyoruz. O zaman marmelat sos kıvamını istediğimiz derecede ayarlayabiliyoruz. Şimdi hemen yumurta fırçam da geldi. Fırçamla ne yapıyorum? Bakın, bir tatlı bir tuzlu çeşit hazırlıyoruz. Tuzlusu için sadece 2 tane rüzgar gülüne, tost ekmeğine şöyle kenarlarına yumurta sürüyorum. Bu tuzlu için. Tatlı için yumurta kullanmayacağım. Şöyle hemen çekirdeğimi de dahil edeceğim. Çünkü bu yumurtayı sürüyorum. Çekirdeklerimin yapışmasını istiyorum. Şöyle 2 tane yumurta birazcık da sıvı yağla hazırladım. Şimdi ikincisine de valla armut önemli. Yudumda da yine bir armutlu tarif hazırlamışım. Ama o tarif için bak hemen tabii hemen Yüksel devreye giriyor. Diyor ki efsane bir şeydi o. Tabii Yüksel de hepsinin tadına baktı. Buna bayıldım diye. Seviyorum, yemekle uğraşmayı seviyorum. Yeni tarifler üretmeyi seviyorum. Yeni lezzetler ve insanların beğenmesini seviyorum.
Önümüzdeki hafta çok güzel şeyler bekliyor o zaman bizi.
Şimdi şurada birazcık çekirdek içim vardı. Tuzlu olan rüzgar güllerimin kenarlarına çekirdeklerimi bırakıyorum. Hani böyle çekirdekli simit, çekirdekli poğaçalar işte olur ya, ben çok severim. Ama bunda da şimdi size bir şey anlatacağım. Ben çok <laughs> eğlenmiştim. Siz de eğleneceksiniz. Çekirdekli ekmek. Benim teyzem, büyük teyzem. Böyle birazcık titiz bir insan. Bunu fırına sürelim. Kurabiyelerimizi de kontrol edelim o arada. Ben de marmelatımıza bakayım.
Bir saniye bekleyelim.
Ekmek yapıyor. Dedim ki teyze çekirdek getireyim sana. Çekirdekli ekmek yap, bayılacaksın. Böyle acayip temiz. Kıymayı yıkıyor falan yani, böyle değişik bir insan. Dedi ki Allah yaptı böyle, Allah korusun ne oldu teyze dedim. Dedi ki ağızlarıyla ayıklayıp ayıklayıp koymadıklarını ne bileceğim. Dedim ki o kadar da değil teyze. Buradan teyzemi de öpüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Dedim ya aile güzel, benim çok güzel bir ailem var.
Bir dakika hayatım.
Bakın marmelatımın kıvamı da çok iyi. Bunu da kenara alıyorum. Biraz soğuması lazım kullanmamız için.
Kurabiyemiz oldu.
Evet, rüzgar güllerimiz şu an fırında pişiyor.
Bir getireyim mi bunları da?
Onlar fırında pişerken şöyle
Rüzgar güllerimiz hazır.
evet hemen diğer malzemelerimizi hazırlayacağız.
Yelpaze.
Yani diğer, of kurabiyelerimiz de çıktı. Diğer tarifimiz neydi? Rengarenk, böyle güzel, iştah kabartan, iştah açan bir salata yapacağız. İnanın bana bu da çok lezzetli ama görüntüsünü bozmaya kıyamayacaksınız. Acaba bozsam mı bozmasam mı? Tadına baktığınız zaman da yemeğe doyamayacağınız bir salata. Şimdi bunu buradan alalım. Hemen salata malzemelerimizi alalım. Evet, ceket giymek kolay mıymış? Giydiğine mutlu musun bu ceketi giydiğine?
Çok kolay. Çok mutluyum, sorma. Ama çok kolaymış ceket giymek.
Tamam. Güzel, güzel, güzel. Tabii ki güzel. Şimdi birazdan tuzlu rüzgar güllerimizin içine peynirleri bırakacağız. Bir dakika, iki dakikada fırında eriyecek. Üstüne biraz da çekirdek serpeceğiz. Oo, bak şimdi rengarenk salata dedik. İnanılmaz güzel bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.